Olay günü ben buradan iş için İstanbul'da Sultan Gazi bölgesine gitmiştik. Çalışmamızı yaptıktan sonra e, akşam konaklama için kaldığımız yere geldik. Ve de karşısında bir belediye parkı vardı. Belediye parkında ben alkol kullanıyordum. Telefonla görüşü, görüşecektim. Arkadan bir ses geldi. E, kendisi bana orada alkol almamamı söyledi. Ben de onun üzerine vazife olmadığını ve de bana karışamayacağını söyledim. Sonradan e, bir tartışma çıktı aramızda arbede. E, kendisine yapmış olduğu hareketin yanlış olduğunu söyledim. Ama kendisi dinlemeyip ben oradan uzaklaşmak istediğimde arkamdan sonradan öğrendiğim bilincim kayboluyor. Sopayla vurmuş. Yani bilinç gidiyor. Ve de ondan sonra yere düştükten sonra dövmeye devam etmişler. Ben arkadan aldığım darbe için yani beyin kendini korumaya alıyormuş. Sonradan öğrendim doktorlardan. Ee, arkadan aldığım için hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece bir el hareketinin bana sarıldığını ve de yan tarafa böyle yattığımı hatırlıyorum. Ve, ve zaten orada bilinç gidiyor. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Aldığım darbeden sonra kafatası kemiği içine göçüyor. Beyin kanaması geçiriyorum. Ve de hastanede işte e, iki gün sonra uyanıyorum. Ondan sonra yani bayağı sıkıntılı dönemler. Yürüyemiyordum. Abim falan taşıyordu beni. Kendisi kaldırıyordu, götürüyordu. İhtiyaçlarımı falan abimin sayesinde yani gideriyordum.
Kaç dikiş var kafanda hocam?
elli beş tane zımba dikiş attılar. Ama harici e, çenem ve de yüzümde kırık hatlar var. Dişlerime falan sıkıntı oluyor. Bir de görme kaybım var. yüzde otuz iki engel raporum var. Ama bu oran daha değişecek. Çünkü hastane süreçleri de biraz geç ilerliyor. Psikolojik yönden zaten e, kendim şey psikiyatra gidiyorum. Psikiyatrik haplar falan kullanıyorum. Yani doktorun vermiş olduğu travmadan dolayı. Onun haricinde yani bazen unutuyorum yaşamış olduğum olayları, yapacağım şey. Hafıza kaybı oldu başta. En çok zoruma giden şey annemin adını hatırlamak sıkıntı oluyordu. Yani çok zoruma gidiyordu. Ondan sonra gündelik hayatımda yapmam gereken şeyleri bazen sıkıntı çekiyordum. Çalışamıyorum. Hatta bir kız arkadaşım vardı. Evlilik falan düşünüyordum. Yani bu olaylardan sonra kendisi de zaten pek olumlu bakmadı. İşte hayatım bayağı alt üst oldu.
Eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Şu an yargı sürecini bekliyoruz. Şubat ayında mahkememiz olacak.
Davanın takipçisisiniz.
Davanın takipçisiyiz ama işte e, sonuç ne olacak bekliyoruz ya.
Avukat Rabia Ercan Şengül ben, Nail Baran'ın avukatıyım. Ee, Nail bu olaydan sonra yüzde otuz iki engelli halde hayatına devam etmektedir. Olaydan sonra iki üç gün kadar yoğun bakımda kalmış ancak şahsın yapılan tüm araştırmalara rağmen ifadesi olaydan üç buçuk ay sonrasında alınmıştır. Yani Sayın Savcılık bu olayın peşine düşmedi. Bırakın tutuklanmayı, gözaltına dahi şahıs kalmadı. E, akabinde e, iddianamesi düzenlendi. E, kasten öldürmeye teşebbüs suçundan dolayı dokuz yıldan on beş yıla kadar e, şu an ceza yargılaması devam etmektedir. E, duruşmamız Şubat ayında, iki bin yirmi beş Şubat ayında gerçekleşecek. Biz olaydan sonra öğrendiğimiz kadarıyla şahsın tanıdıklarının ve aile mensuplarının yargı mensubu olduğunu öğrendik. Bu nedenle dosyaya müdahale ettirildiğini düşünüyoruz. Ancak buna ilişkin net bir belgemiz, delilimiz mevcut değil. Biz şahsın e, tutuklanmasını talep etmişsek de e, İstanbul otuz beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne tutuklanma talebimiz reddoldu. Gerekçesi ise sadece yurt dışı çıkış yasağı adli kontrolünün yeterli olduğuna karar verdi. Davanın takipçisiyiz. Müvekkilim, e, şunu da söylemek istiyoruz. Şüpheli şahıs müvekkili resmen öldü diye olay yerinden terk etti. Ayrıca kamera görüntülerinden izlediğimiz kadarıyla e, şahsı, şahıs ve şahsın arkadaşları müvekkili tabiri caizse bir çöp poşeti taşırmış gibi bir oradan bir buraya taşımıştır. Yani öldü diye akabinde de terk etti, yakalanmadı, savcılık tarafından yakalama çalışmaları dahi yapılmadı. Olaydan üç buçuk ay sonra ifadesi sadece alındı ve serbest bırakıldı. Şu an sadece bir kişi yargılanıyor ama şahıs tek değil, kamera görüntülerinde görüldüğü üzere yanında en az iki üç kişi mevcut. Mahkeme sadece bu kişilerin e, tanık sıfatı, sıfatıyla ifadesine başvurdu ve duruşma bile e, yani ara duruşmada yapıyor. Normalde tanıklar ceza davalarında herkes huzurunda dinlenirken burada duruşmadan önce tanıkları dinlemek için bir ara karar kurdu. Bey, duruşmamız bildiğiniz üzere yirmi beş Ocak'ta ediliyor ya. Şu an onun tutuklama talebinin reddini yeniden itiraz edeceğim. Bu ara karar, itirazın reddine dair olan karar. Şu da nerede o? Tarih, şu tarihli tutuklama kararı verilmesi yönünde. Verilmesine yönelen bizim dilekçemiz zaten bu. Ama e, Sayın Mahkeme tarafından reddi. Ara celseyle dinlenilmesine. Ona da itiraz edeceğim. Bugün